Arkadaşlar merhaba. Size bugün yeni aldım YDS Toros marka botun tanıtımını yapacağım. Genel itibariyle fotoğrafta beklediğim gibi tabanları bu şekilde ve diğer botlara nazaran daha yumuşak. Özellikle bunu biliyordum yani diğer YDS modellerinde çok sert bir taban vardı. Islak ve taşlık zeminlerde büyük kayma yapıyordu. Yalnız bu modeli hem beğendim hem de aldığımda da aynı şekilde geldi. Şu YDS'nin kutusu. Nisan 2020 itibariyle fiyatı 750 lira. Küsuratlarını saymıyorum. Botun şu klipsinden var, stoper. Ayrıca şu bağcıkların yerleri çok güzel. Bunu neyle mukayese ediyorum? Bunu 2 yıldır kullandığım Lowa botlar var. Onları da şöyle göstereyim. Emektarlar. Artık emekliliği gelmiş. Şöyle. Bununla bunun kıyasını yaparsak Lowa Zephyr. Lowa Zephyr'in zaten çok kusurlu bir yanı yok ama tabanları biraz ıslak zeminde problem yaratıyor. Geri kalan her şeyi çok iyi. Ona nazaran bu YDS'ler biraz daha ağır. Ancak daha sağlam gibi de duruyor. Taban konusunda özellikle benim şikayetim vardı. Taban konusunda iyi olacağını düşünüyorum. Bakalım ilerleyen günlerde kullandıkça bunu da yorumunu yaparım. Yalnız bunun ağırlık olarak biraz daha ağır ve derisi de gayet güzel. Bakalım ilgililere duyurulur. Hoşçakalın.